Hasan'cığım sen de gel. Her ikisine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Her iki başkanı da söz hakkı vereceğim. Gerçekten her ikisini tebrik ediyorum. Sizlere de saygılar sunuyorum. Çok güzel bir kongre oldu. Emeğinize sağlık.
Sevgili Tanyeriler, sevgili dostlarımız. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Vedat Başkan konuşurken bize bir eleştiri yaptı sayfamıza. Şimdi Tanyerilik kimsenin tek elinde değil. Biz Tanyeriler olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Biz bu bölgenin insanıyız. Biz emin olun hepinizi seviyoruz. Bu yarışa girmemizin nedeni de topluma, insanlarımıza biraz daha fazladan hizmet edebilmek. Tespitlerimizi yaptık. Sorunlarımızı, sıkıntılarımızı, eksiklerimizi söyledik. Şimdi ben geçen bazı siyasilere şunu söyledim. Bak dedim, gözüme bak dedim, benim kimseyle sorunum yok. Benim seninle sorunum yok. Ama burada yanlış tercihler, yanlış taraflar olursa evet biz bunu eleştiririz. Şimdi aynısını Vedat Bal'a söylüyorum. Benim seninle sorunum yok, kişisel sorunum yok. Yönetimden kaynaklı yönetim sıkıntıları, sorunları, eksikleri varsa ki ben hep bunu eleştirdim. Mesela en büyük eleştirimiz neydi arkadaşlar? Derneğin üyeden kopmasıydı. Biraz önce bakın bu salonda bunu ispatladı. Çalıştınız, emek verdiniz, teşekkür ediyoruz ama bizimle yapacaksınız. Toplumla yapacaksınız. Toplumdan uzaklaşmayacaksın. Şimdi biraz önce arkadaşlar da söyledi. Ayda bir en az toplantı. Ben olsam arkadaşlar yetki almış olsaydık 15 günde bir yapardık. Sizleri davet edecektik. Şimdi öncelikli olarak bunu istiyoruz. Üyeyi çağıracaksınız fikrine, bilgisine. Şimdi bize çok tecrübeli insanlar var. Danışacağız. Özellikle olarak, öncelikli olarak bunu rica ediyorum. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz bir emek verdik. Öncelikli olarak yol arkadaşlarımıza, bize inanan, güvenen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sizler için de görüyoruz ortada başarılı bir çalışma. Sizlerin de arkadaşlarınıza, emeklerinizi kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Bu bir başarıdır. Bunu ben bireysel olarak bakın, olumsuz bir şey olarak değerlendirmiyorum. Yanlışı gördüğümüz andan itibaren bunu eleştiririz. Bir de şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bakın arada 20 olur, 30 olur. Geçen sefer 17 farklı. Bu çalıştığınızı gösterdi ama sonuçta kontrol sizin elinizde. Derneği siz yönetiyorsunuz. Bunu öncelikli olarak bir söyleyelim. Ama ben sabah yaptığım konuşmada derneğimize 600-700 üye bu aşamadan sonra yakışmaz.
60-70 bin lira paramızın olması yakışmaz. O nokta bizim derneğimize yakışmaz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Biz seçime girmiş olan bir kadro olarak, bir fikir olarak arkadaşlar bir daha söylüyorum. Vedat'la sorunumuz yok. Vedat'ın arkadaşlarla sorunumuz olamaz. Altını çiziyorum. Ama Vedat yönetimde kendini tekrar merkeze koyar, dayatır, ben ben derse, Vedat Bal derse sorundur, eleştiririm. Şimdi demokratik kültürde böyle bir şey yoktur. Demokratik kültürde dayanışma vardır. Lütfen müdahale etmeyin. Kendi söz hakkını kullanacak. Ben söylediğim farkındayım. Demokratik kültürde arkadaşlar kurumlarda dayanışma vardır. Birlikte hareket etmek vardır. Bakın bu liste arkadaşlar seçilmiş meşru bir iradedir. Saygı duyuyorum buna. Buradaki her bir arkadaşa saygı duyuyorum. Bunlar bizim temsilcilerimiz, ben bunu eleştirmem. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu listenin bugün güçlü bir şekilde vitrine çıkmasının altında bizim emeğimiz var. Divan Başkanımız burada, bizi çağırdılar, görüştük, konuştuk. Bizim öncelikli olarak eleştirimiz neydi? Daraltılan yönetim anlayışını eleştirmek de olmaz arkadaşlar. Küçük bir dernek 7 kişiyle yönetiliyor. Federasyon şeklindeki bir dernek 5 kişiyle olmaz. Ve nitekim yaptığımız görüşmede bakın burada 20 tane arkadaşımız var. Bizim için bir başarıdır. Artı dönem kuralı arkadaşlar. Dönem kuralına mutlaka her arkadaşımız uyması lazım. Ben sabah bir konuşma yaptım. Orada şunu söyledim, şurada söyledim. Ben iki kez yarışa girdim, ikisini kaybettim. Ne nedeni olursa olsun. Biz emek verdik ama. Dehşet bir emek verdik. O emeğimiz de bizim için kutsaldır. Ben Hasan Güler olarak bunu yapmadım arkadaşlar. Toplum için yaptım, sizler için yaptım, insanlarımız, köylerimiz için yaptım. Yetki alsaydık tabii daha farklı şeyler olacaktı ama yine ben bir daha böyle bir seçime girmeyeceğim ama içimizden bir arkadaşımız çıkar. Kendi tecrübelerimizle, öğrendiklerimizle onlara yardımcı oluruz. Şunu rica ediyorum arkadaşlar. Biz evet bir derneğiz ama emin olun aileyiz. Dün cenazemiz vardı. Kim vardı? Sizler vardınız, biz vardık. Bizim böyle bir özelliğimiz var. Bu toplumun böyle bir özelliği var. Bu dayanışma ruhunu, paylaşma ruhunu kaybetmemeyi ben diliyorum, rica ediyorum. Şimdi evet, yarın öbür gün tekrar bir seçime girdiğimiz zaman arkadaşlar, bu bir şekilde demokrasi yarışı, demokratik kültürün yarışı ama bir tarafta şöyle insanlarımızı gördüğümüz zaman bizim de doğru yapmadığımızı düşünüyorum yani. Dün mesela biz aday olanlarla beraber, istekli olanlarla beraber burada kardeşçe, dostça adaylarımız çıkar birbirimize sarılırdık. Umarım bundan sonra çok daha başarılı, çok daha güçlü çalışmalar olur. Ben birlikte yol aldığımız arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Onlar çok büyük destek verdiler. Fakat yönetim kurulu başkanı artık buradayken söylüyorum.
Herkesin birikiminden, herkesin deneyiminden, gücünden yararlanın. Biz böyle diyoruz arkadaşlar. Yarın öbür gün çağırdığınız zaman ben arkadaşlarımla beraber hazırım. Geleceğiz, yardımcı olacağız. Ama gelmememizin nedeni ben tekrar söylüyorum bakın, bireysel değildir. Bir yönetim hatası var. Ben konuşmalarımda hep şöyle bir örneği veririm. Son söyleyeyim, zamanınızı almayayım. Şimdi birileri Deniz Baykal çizgisini savunabilir, saygı duyarım. Deniz Baykal çizgisindeki CHP bugün gelseydi, bugüne gelseydi, biz bugün CHP'nin iktidar olmasını kesinlikle tartışmayacaktık. Ne yaptı? Kılıçdaroğlu politika değiştirdi, söylem değiştirdi, stratejiyi değiştirdi. Ne yaptı arkadaşlar? Herkesi kapsadı. Bir dahaki seçimlere inanıyorum. Liste çıkar mı çıksın. Çıksın. Ama hiç liste çıkmadan da şuradaki bütün arkadaşların dayanışmasını ve desteğini aldığımız zaman çok daha güçlü bir dernek ortaya çıkacak. Ben hepinize başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Evet, Hasan Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz bu güzel duyguları için, katkıları için. Şimdi Vedat Başkan'a veriyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle divan kurulunda olan arkadaşlarımız bugün gerçekten bayağı yoruldular. Ben onlara teşekkür ediyorum. Bugün oy kullanan bütün üyelerimize çok teşekkür ederim. Tabii ki genel kurullar geliştirir, insanı geliştirir, derneği geliştirir. Burada da biz derslerimizde aldık, eleştirilerimizi aldık. Bizimle ilgili her zaman Hasan Hoca çocukluğumdan beri tanıdığım birisidir. Aslında çok saygı duyduğum, çok sevdiğim bir abimdir. Yani onun fikirleri de çok kıymetlidir. İnşallah bundan sonraki süreçte de sık sık bir araya geleceğiz hep birlikte. Projeler geliştireceğiz ve derneğimizi daha da geliştirmek için mücadele vereceğiz. Ben tekrar herkese çok teşekkür ederim. Diğer listedeki arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Bugün burada oldukları için hep birlikte. Güzel bir gün olduğunu düşünüyorum. Herkese sevgimi saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ben de her iki arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yarış oldu ve kalabalık oldu. Kutluyorum. Başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Hasan Hocam, emeklerinize sağlık. Çalışmalarınıza sağlık. Arkadaşlara hepsine çok teşekkür